Bir zamanlar yemyeşil bir ormanın derinliklerinde güçlü bir aslan yaşardı. Onun adı Aras'tı. Aras, ormanın kralı olarak bilinir, tüm hayvanlar ona saygı duyardı. Fakat Aras, diğer aslanlardan farklıydı. Kalbi merhamet doluydu. Gücünü göstermekten çok dostluk kurmayı severdi. Aynı ormanda minik, kıpır kıpır bir sincap yaşardı. Onun adı Mino'ydu. Mino günlerini ceviz ve fındık toplayarak geçirir, dallar arasında zıplayarak neşeyle şarkılar söylerdi. Küçücük bedenine rağmen cesur bir ruhu vardı. Bir gün Aras göl kenarında su içerken Mino'nun dallardan düşüp suya kapıldığını gördü. Koca pençesiyle onu yakalayıp kurtardı. O günden sonra aralarında hiç beklenmedik bir dostluk başladı. Mino, Aras'a teşekkür etmek için en sevdiği fındıklardan bir torba hazırladı. Ama ertesi sabah torbanın boş olduğunu fark etti. "Kim aldı bunları?" diye düşündü. Aras hemen yardım etmeyi teklif etti. İkili ormanın derinliklerine doğru yola çıktı. Yolda Zira adında kurnaz bir tilkiyle karşılaştılar. Zira onları süzdü. "Belki fındıkları ben görmüşümdür ama karşılığında bana biraz bal getirmeniz gerek." Aras ve Mino, Zira'nın oyununa gelmemek için başka ipuçları aradı. Sonunda Karo adındaki karganın dallarda sakladığı fındıkları buldular. Karo utandı ve özür diledi. Böylece ilk maceralarını başarıyla tamamladılar. Zamanla Aras ve Mino ormandaki diğer hayvanlarla da dost oldu. Tuga kaplumbağa sabırlı öğütleriyle onlara yol gösterdi. Yina ceylan hızını kullanarak haberleri çabucak ulaştırdı. Oruç baykuş bilgeliğiyle zor zamanlarda akıl verdi. Nera yarasa mağaranın sırlarını bilen gizemli ama iyi kalpli bir dost oldu. Her macera onları daha da yakınlaştırdı. Aras gücünü, Mino ise zekasını kullanarak sorunları çözdü. Bir sabah Aras ve Mino ormanda dolaşırken sarmaşıklarla kaplı eski bir mağara keşfettiler. İçeriden hafif bir ışık sızıyordu. Mino merakla, "Aras, acaba içinde ne var?" dedi. Aras ise temkinliydi. "Önce dikkatli olalım. Belki burası başka bir hayvanın yuvasıdır." İçeri girdiklerinde mağaranın duvarlarında parlayan taşlar gördüler. Taşlar geceyi gündüz gibi aydınlatıyordu. Ancak derinlerden garip bir ses geliyordu. Sesin sahibi Nera adında bir yarasaydı. Başta Aras'ı görünce korktu ama Mino'nun neşeli tavırları sayesinde kısa sürede dost oldular.
Nera mağaranın sırrını anlattı. Bu taşlar ormanın kalbini koruyan sihirli taşlardır. Eğer kötü niyetli biri onları alırsa orman karanlığa gömülür. Aras ve Mino taşları korumaya söz verdi. Tam mağaradan çıkacaklarken Yina Ceylan'ın kaybolduğu haberi geldi. Ormandaki hayvanlar telaş içindeydi. Aras ve Mino hemen aramaya koyuldu. Nera gökyüzünden ipuçları buldu. Sonunda Lina'nın Zira tilki tarafından kandırılarak uzak bir dereye götürüldüğünü öğrendiler. Aras kükreyerek Zira'yı korkuttu. Mino ise Lina'yı cesaretlendirdi. Böylece Lina kurtarıldı. Ormandaki hayvanlar Aras ve Mino'nun cesaretini kutladı. Oruç Baykuş şöyle dedi: Gerçek dostluk en zor zamanlarda ortaya çıkar. Siz birbirinizi tamamlıyorsunuz. Artık Aras, Mino, Nera, Lina, Tuga ve Karo bir ekip olmuştu. Her biri farklı bir yetenekle dostluğun gücünü büyütüyordu. Bir gün ormanda garip bir haber yayıldı. Oruç Baykuş yüksek bir ağacın tepesinden seslendi. Ormanın kalbini koruyan sihirli taşlar bir bilmeceyle mühürlenmiş. Eğer doğru cevabı bulamazsak taşların ışığı sönecek. Aras ve Mino hemen arkadaşlarını topladı. Tuga, Yina, Karo ve Nera da yanlarına geldi. Hep birlikte bilmeceyi çözmeye karar verdiler. Mağaranın girişinde parlayan taşların üzerinde şu sözler yazıyordu. Ben ne suyum ne ateşim. Ne gökyüzünde uçarım ne yerde yürürüm. Ama her dostlukta bulunurum. Beni bulursan ışık sonsuza dek parlar. Mino kafasını kaşıdı. Bu çok zor. Ne su ne ateş. Ne gökte ne yerde. Ama dostlukta var. Aras düşündü. Belki cevabı sevgidir. Çünkü dostluk sevgiyle büyür. Tuga, sabır olabilir. Dostluk sabırla korunur. Lina, güven olabilir. Dostluk güvenle ayakta kalır. Karo, neşedir. Dostluk kahkahalarla güzelleşir. Nera, cesaret olabilir. Dostluk cesaretle güçlenir. Herkes farklı bir şey söyledi. Oruç ise sessizce dinledi. Sonunda Oruç kanatlarını açıp bilge bir sesle konuştu. Bu bilmece tek bir cevaba işaret ediyor. Sevgi. Çünkü sevgi olmadan sabır, güven, neşe ve cesaret olmaz. Aras yüksek sesle "Sevgi" diye kükredi. Taşlar bir anda daha da parladı. Mağara ışıkla doldu. Orman yeniden huzurla aydınlandı. Hayvanlar birbirine sarıldı. Mino heyecanla, "Artık biliyoruz, dostluğumuzun sırrı sevgi," dedi. Aras gülümsedi ve bu bilmece bize öğretti ki her birimizin farklı özellikleri sevgiyle birleşince orman daha güçlü olur.
Bir gün Aras, Mino ve arkadaşları ormanda dolaşırken neşeli bir ses duydular. Ses, su kenarında oynayan küçük bir ayı yavrusuna aitti. Onun adı Paco'ydu. Paco çok meraklıydı. Balıklarla konuşmaya çalışıyor, taşları suya atıp sıçrayan damlaları izliyordu. Mino hemen yanına koştu. "Merhaba, ben Mino, bu da Aras. Seninle tanıştığımıza çok sevindik."
Aras gülümseyerek ekledi. "Ormanda yeni bir dost görmek ne güzel."
Paco'nun en büyük yeteneği güçlü koku alma duyusuydu. Uzaklardan bal kokusunu, çiçeklerin açtığını ya da yaklaşan yağmuru hissedebiliyordu. Bu özellik ekibin maceralarında çok işe yarayacaktı. Tam tanıştıkları sırada Karo Karga telaşla geldi. "Arkadaşlar, ormanın kuzeyinde garip bir koku var. Sanki taşların ışığını söndürecek bir şey yaklaşıyor." Paco burnunu havaya kaldırdı ve derin bir nefes aldı. "Evet, doğru. Bu koku yabancı. Ormana yeni gelen biri var." Aras ve Mino hemen ekibi topladı. Tuga, Lina, Oruç, Nera ve yeni dostları Paco ile birlikte kuzeye doğru yola çıktılar. Yolda Paco'nun kokuları takip etmesi sayesinde gizemli izleri buldular. İzler onları ormanın hiç gitmedikleri bir bölgesine götürdü. Orada başka bir hayvanın yaşadığına dair işaretler vardı. Mino heyecanla, "Sanırım yeni bir bilmece ya da sırla karşılaşacağız," dedi. Aras ise kararlıydı. "Ne olursa olsun birlikte çözeceğiz." Aras, Mino ve arkadaşları kuzeye doğru ilerlerken Paco'nun güçlü burnu sayesinde garip kokuları takip ettiler. İzler onları ormanın hiç gitmedikleri sislerle kaplı bir bölgesine götürdü. Mino heyecanla, "Burada kesin yeni bir sır var," dedi. Aras ise dikkatliydi. "Ne olursa olsun birlikte çözeceğiz." Sislerin arasından yaşlı bir keçi çıktı. Adı Zeno'ydu. Uzun sakalı ve derin gözleriyle bilge bir görünümü vardı. Zeno, ormanın en eski sakinlerinden biriydi. Zeno gülümseyerek, "Hoş geldiniz genç dostlar, sizi bekliyordum. Ormanın kalbini koruyan taşların sırrını bilmek isteyenler buraya gelir." Zeno onlara bir öğüt verdi. "Taşların ışığı sadece sevgiyle değil, aynı zamanda paylaşmakla güçlenir. Eğer dostluğunuzu sadece kendiniz için saklarsanız ışık zayıflar. Ama başkalarıyla paylaşırsanız orman sonsuza dek aydınlık kalır." Mino şaşkınlıkla, "Yani dostluğumuzu paylaşmamız gerekiyor."
Zeno başını salladı. Evet, her yeni dost ışığı biraz daha parlak yapar. Aras ve Mino, Zeno'nun öğüdünü dinleyerek karar verdiler. Ormandaki tüm hayvanları bir araya getirip dostluklarını paylaşacaklardı. Böylece taşların ışığı daha da güçlenecekti. Aras ve Mino, bilge keçi Zeno'nun öğüdünü dinledikten sonra büyük bir karar aldılar. Ormandaki tüm hayvanları bir araya getirip dostluklarını paylaşacaklardı. Böylece sihirli taşların ışığı daha da güçlenecekti. Mino dallardan renkli çiçekler topladı. Lina hızlı adımlarıyla herkese davetleri ulaştırdı. Tuga sabırla büyük yapraklardan masalar hazırladı. Karo şarkılar söyleyerek herkesi eğlendirdi. Nera mağarayı ışıklarla süsledi. Paco bal ve meyveler bulup sofraları zenginleştirdi. Oruçsa şölenin başında bilge sözleriyle herkesi selamladı. Ormanın kalbinde büyük bir alan hazırlandı. Hayvanlar bir araya geldiğinde gökyüzü bile daha parlak görünüyordu. Aras yüksek sesle kükredi. Bugün dostluğumuzu paylaşıyoruz. Her birimiz farklıyız ama birlikte ışığımız daha güçlü. Mino ise neşeyle ekledi. Şimdi oyunlar, şarkılar ve kahkahalar zamanı. Hayvanlar sırayla şarkılar söyledi. Çocuk hayvanlar saklambaç oynadı. Zeno bilge hikayeler anlattı. Paco bal kavanozlarını paylaştırdı. Karo gökyüzünde dans ederek herkesi güldürdü. Şölenin sonunda sihirli taşlar bir kez daha parladı. Bu kez ışıkları daha da güçlüydü. Çünkü dostluk artık sadece Aras ve Mino'nun değil, tüm ormanın ortak değeriydi. Dostluk şöleninden sonra sihirli taşlar bir kez daha parladı. Bu kez ışıkları gökyüzüne yükselerek büyük bir kalp şekli oluşturdu. Hayvanlar hayranlıkla baktı. Oruç Baykuş bilge sesiyle, "Bu işaret dostluğun sonsuza dek süreceğini gösteriyor," dedi. Bilge keçi Zeno gülümseyerek ekledi. Artık orman sadece taşlarla değil, sizin kalplerinizle korunuyor. Sevgi ve dostluk paylaşıldıkça ışık hiç sönmeyecek. Aras yüksek sesle kükredi. Ben gücümü dostlarım için kullanacağım. Mino ise neşeyle, ben zekamı ve cesaretimi dostluğumuz için paylaşacağım. Diğer hayvanlar da sırayla söz verdi. Yina, hızımı dostlarımı korumak için kullanacağım. Tuga, sabırla herkese yol göstereceğim.
Karo, neşemi paylaşarak herkesi güldüreceğim. Nera, gizemli bilgimi dostluğun ışığını korumak için kullanacağım. Paco, koku duyumla tehlikeleri önceden haber vereceğim.
Hayvanların sözleriyle taşlar bir kez daha parladı. Bu kez ışık tüm ormana yayıldı ve gökyüzünde yıldızlarla birleşti. Orman artık sonsuza dek dostluğun ve sevginin ışığıyla korunuyordu. Aras ve Mino birbirine bakıp gülümsedi. Küçük bir sincapın ve büyük bir aslanın dostluğu tüm ormana barış ve mutluluk getirmişti. Ve o günden sonra ormanda yaşayan herkes dostluğun gücünü hiç unutmadı.